Ankara'da sahte içki kabusu bitmedi. Can kaybı sayısı otuz sekize yükseldi. otuz beş kişinin yoğun bakımda tedavileri ise sürüyor.
Sahte içki kabusu giderek büyüyor. Ankara'da sahte içki sebebiyle hayatını kaybedenlerin sayısı otuz sekize yükseldi.
Üç kuruş için kendi canlarını yakmasınlar derim, dikkat etsinler. Merdiven altına girmesinler kesinlikle. Doldurma içkileri kesinlikle almasınlar.
Son günlerde hastaneler sahte içki zehirlenmeleriyle dolup taşıyor. Başkentte on yedi gün içinde doksan dokuz kişi sahte içki nedeniyle hastanelik oldu. otuz beş kişi yoğun bakımda.
Ankara'da sahte içki paniği gün geçtikçe büyüyor. Bir yandan sahte içki üretip satanlara yönelik soruşturmalar sürerken diğer yandan hayatını kaybedenlerin de sayısı artmaya devam ediyor.
Sahte içki nedeniyle tedavi gören bir hasta ifadesinde kendisine sahte içki satan kişinin ismini verdi. Araştırmalar sonrasında sahte içkiyi üreten kişinin de zehirlendiği ve entübe edildiği ortaya çıktı. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı'nın sahte içki soruşturması genişletildi ve tutuklu sayısı on dokuza yükseldi.
Firmalardan alıyoruz. Barkodlarına dikkat ediyoruz.
Gelir İdaresi Başkanlığı bu konuda bayileri sık sık uyarıyor. Satıcılara dağıtılan kartlarla barkodların gerçek olup olmadığı kontrol ediliyor.
Da önce biz yeşili görüyoruz aydınlıkta. İkinci cam mekana geçtiğimiz zaman kahverengiye dönüyor. Bu orijinal olduğunu gösteriyor bize. Biz tekelciler genelde böyle anlarız eğer bir şeyden şüphe ettiysek.
Ruhsatlı satıcılar sahte içkinin yaygınlaşmasındaki etkenlerden birinin de artan fiyatlar olduğunu söylüyor.
İnsanların alım gücü düştüğü için ucuza kaçıyorlar. Ucuza kaçınca da ölümler meydana geliyor.